Son günlerde altın piyasasındaki hareketlilik devam ederken ünlü ekonomist, altının düşeceği tarihi açıkladı. İşte detaylar. Serbest piyasada gram altın ve dolar alımlarında sınırlamalar getirilmesi ve belirli saatlerde alım-satımın yapılmamasıyla ilgili iddialar piyasada karışıklığa neden oldu. Bu gelişme, gram altın fiyatlarının daha da artmasına yol açtı. Kapalı çarşı esnafının aktardığı bilgilere göre, bugün dolar ve altın piyasasında satış ağırlıklı bir hareketlilik yaşanıyor. Seçim öncesi, bankalar arası piyasa ile serbest piyasa arasındaki fiyat farkı daha da belirgin hale geldi. FED Başkanı Jerome Powell'ın faiz indirimi konusunda acele etmeyeceklerini, ancak bu yıl içinde faiz indirimlerine başlayacaklarını belirtmesinin ardından ons altın değer kazandı. Yurt içinde ise seçim fiyatlamasının önemli bir faktör olduğu gözlemleniyor. Yılbaşından bu yana gram altın değerini %10 artırdı. Ons altın 2147 dolara kadar yükselirken, gram altın 2300 lirayı aşarak rekor kırdı. Analistler, sert yükselişlerin ardından gram altında 200 TL'lik bir düşüş öngörüyor. Ekonomist Necmettin Batırel, önümüzdeki cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nden gelecek tarım dışı istihdam verilerine dikkat çekerek, eğer bu veriler tahminlerin üzerinde gelirse, ons altın düşüşe geçebilir ve gram altın zirveden geri çekilebilir şeklinde değerlendirmede bulundu. Altın yatırımcılarının yakından takip ettiği isimlerden birisi olan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş dikkat çeken uyarılarda bulundu. Altın fiyatlarıyla ilgili dikkat çeken uyarılarda bulunan İslam Memiş açıklamasında yatırımcılara seslendi. Altın fiyatları özellikle de son günlerde yükselişiyle dikkat çekiyor. Altın fiyatları rekor seviyelere ulaşmaya devam ederken İslam Memiş dikkat çeken açıklamalar yaptı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, gram altın yatırımcısı onsu takip etmeli. Ons altında 2100 lira altı alım fırsatı. Her ay yeni yükseliş trendine hazır olun, dedi. Haber Global'e dikkat çeken değerlendirmelerini aktaran altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş şöyle konuştu. Altın fiyatlarında son iki günde agresif yükselişler var. Ons altında sert yükselişler gördük. Bu yıl içinde 2350 dolar hedef. Bu iki günlük harekete baktığımızda düzeltmeye ihtiyaç var. 2100 altına sarkma bekliyorum. 2090 dolar güçlü destek. Gram altın bir yandan dolar yükseliyor, diğer yandan ons yükseliyor. Çarpanında gram altın bir günde 100 lira attı. 2328 liraya kadar yükseldi. 2285 lirada şu anda. Gram altın yatırımcısı onsu takip etmeli. Ons altında 2100 lira altı alım fırsatı. Her ay yeni yükseliş trendine hazır olun uyarısında bulunabiliriz. Her ayı aratacak altın fiyatları var. Ons altın değerlendirmesi yapan İslam Memiş, ons altın 2000-2150 dolar aralığında oyalanır. Asıl hedef 2350 dolar. Dün 2141 dolar seviyesine yükseldi. Altın fiyatları rekor seviyelere ulaştı. Alış fiyatları arasındaki makas 100 liranın üzerine çıktı.
Dövizdeki gibi zaman ve yol farkı söz konusu. Son bir haftadır altın fiyatları tarihi zirvelere tırmanıyor. Bu durum, altının alış fiyatları arasındaki makasın ilk kez 100 liranın üzerine çıkmasına neden oldu. Dün Kuyumcukent'te çeyrek altın 3773 TL'den işlem görürken, kapalı çarşıda ise 3820 TL'ye kadar yükseldi. Aynı gün içinde İstanbul'un farklı ilçelerindeki kuyumcularda ise 3900 TL'yi aşan fiyatlar görüldü. 46 yıllık kuyumcu Veysi amcalar, altın fiyatlarındaki ani yükselişlerin makasın açılmasına neden olduğunu belirterek, bu durumun semtlerdeki ve çarşıdaki fiyat farkını artırdığını ifade etti. İstanbul Kuyumcular Odası, İKO, Başkanı Mustafa Atayık ise, bu farkın aslında 6 aydır devam ettiğini ancak son bir ayda daha belirgin hale geldiğini söyledi. Altın ve para piyasaları uzmanı Mehmet Ali Yıldırım Türk, döviz işlemlerinde olduğu gibi altında da merkezden uzaklaştıkça fiyat farkının oluştuğunu belirtti. Ayrıca, eski tarihli altınların yeni tarihli altın fiyatlarına ulaştığını ve çeyrek altın ile Cumhuriyet altınında sıkıntı yaşandığını ekledi. Yıldırım Türk, bu durumun altın ithalatına getirilen kotalardan kaynaklandığını da belirtti. Mehmet Ali Yıldırım Türk, piyasada çeyrek ve Cumhuriyet altını bulunmasının zorlaştığını ve esnafın bu durumdan kaynaklanan maliyet artışından endişe duyduğunu vurguladı. Yıldırım Türk'e göre, altın ithalatındaki kotalarda bu sıkıntıya neden oluyor. Altının ons fiyatı dün 2161 dolarla tüm zamanların zirvesine ulaşırken, gram altın fiyatı da 2330 TL'nin üzerini gördü. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın, Fed, faiz indirimlerine başlayacak olması, altın fiyatlarında artışları da beraberinde getiriyor. Borsa İstanbul Kıymetli Madenler ve Kıymetli Taşlar Piyasası'nda, KMKTP, standart altının kilogram fiyatı 2.355.000 liraya yükseldi. Bugün yapılan işlemler, altın piyasasında önemli bir artışı temsil ediyor. Standart altının kilogram fiyatı, en düşük 2.200.000 lira seviyesinden en yüksek 2.360.000 lira seviyesine kadar çıktı. Gün sonunda ise %1,6'lık bir artışla 2.355.000 lira oldu. Bu, önceki günkü 2.318.000 liralık fiyattan önemli bir yükselişi temsil ediyor. KMKTP'de altın işlemleri oldukça canlıydı. Toplam işlem hacmi 9 milyar 212 milyon 334 bin 207,88 lira olarak gerçekleşirken, işlem miktarı ise 4079,32 kilogramı buldu. Tüm metallerde toplam işlem hacmi ise 9 milyar 222 milyon 177 bin 523,17 lira seviyesinde gerçekleşti. Bugün altın borsasında en fazla işlem yapan kurumlar arasında Ahlatçı Metal Rafineri, Vakıfbank, Garanti BBVA, İstanbul Altın Rafinerisi ve Ahlatçı Döviz ve Kıymetli Madenler bulunuyor.